Şöyle bir problem var. Ali Babacan zorunlu din dersinin olmaması gerektiğini savunuyor. Ancak Davutoğlu kaldırılmaması gerektiğini savunuyor. Babacan kamu yatırımlarının tamamen özelleştirilmesi, Kemal Kılıçdaroğlu ise özelleştirilenlerin de devletleştirilmesi gerektiğini savunuyor. Sayın Akşener İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesi gerektiğini savunurken Sayın Karamollaoğlu bunun bahsinin dahi açılmaması gerektiğini savunuyor. Ek olarak bir de Sayın Akşener Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya, Irak ve Suriye'de olması gerektiğini savunurken Sayın Kılıçdaroğlu burada ne işimiz var vari bir söylemde bulunuyor. Şimdi bu altı bilinmeyenli denklemdeki partiler ortak bir paydada buluşarak devletimizin ve milletimizin çıkarına nasıl bir ortak paydada buluşarak bizim için hizmet edecek onu soruyor.
Bu ülkenin eşit ve özgür bir vatandaşı hissetmesi, böylesine güçlü bir vatandaşlık anlayışının hakim kılınmasıyla mümkündür. Bu kapsamda Anayasamızın 66. maddesini çağımızın gereği olarak kapsayıcı bir anlayışla yeniden ele almayı teklif ediyoruz. Bir başka önemli konu da şu. Hak ve özgürlükler konuşulduğunda akla hemen ana dili hakkının geldiğinin farkındayız. Biz bu konuda da oldukça netiz. Herkesin ana dili anasının ak sütü kadar helaldir. Bu topraklarda konuşulan tüm diller bizim dilimizdir. Biz bütün bu dillere aynı yakınlıktayız. Bakın, eşit eşit mesafedeyiz demiyorum. Aynı yakınlıktayız diyorum. Eylem planımızda bu konuyu da açık yer verdik arkadaşlar. Anayasamızın 42. maddesinin de bu doğrultuda değiştirilmesini öneriyoruz.
Şimdi bizim Deva Partisi ile ortak yanımız Altılı Masada bulunuyor olmamız. Altı partinin ortaklaşa ve bu hafta 5 Ocak tarihinde liderlere sunacağı ortak eylem planı, yani bir Cumhurbaşkanı adayının seçilmesi durumunda uygulayacağı hükümet programı da hazırlanmıştır. Bunların her ikisinde de bahsettiğiniz taahhütler yer almamaktadır. Dolayısıyla bizi İYİ Parti olarak ilgilendiren yürüttüğümüz bu altılı masa, paydaşı olduğumuz altılı masanın seçtirmek istediği Cumhurbaşkanı ve uygulama
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.